Merhaba arkadaşlar. Guardia Turca Mastiff Irkları Üretim Merkezi'nden Cem Çelik ben. Her şeyden önce hepinize merhaba diyerek başlayalım. Şimdi bu videomuzun konusu arkadaşlar, aslında bizim yıllar önce yola çıktığımız Türk Mastiff üretme çabaları ve bu uğurda kurulmuş Türk Mastiff ve Bandog Derneği ve Bandog dediğimiz Mastiff ırkları melezlemelerini sizlere aktarabilmek üzere bu çekimi yapıyoruz. Şimdi üç yüz bin yıllık insanlık tarihinde bilinen ilk hayvan insan etkileşimi köpekle insan arasında olmuştur. İnsanlar yapıları gereği bu yıllar içinde hep daha iyiye, daha güçlüye, daha seriye, daha büyük köpeğe ulaşma mücadelesiyle ne yapmışlar? Köpekler üzerinde eşlemelerde çalışmalar yapmışlar. Tarihte bilinen en eski bu çalışmaları yapanlar hala da zaten köpekler Moloyes ırkı diye eski Yunan'daki Moloyes kabilesi üzerinden biliriz. İlk kayıt oralara kadar gidiyor. Tabii bu arada insan kültürü de sürekli değişiyor. Yani insanın ahlaki yapıları da değişiyor. Hayata bakış açısı da değişiyor. Yani çok değil, son yüz yılı değerlendirdiğimizde yüz yıl önce dünya edebiyatının büyük isimlerinden Ernest Hemingway, Jack London, bunlar avcılık yapan, köpek boğuşturan insanlardı. E şimdi bugün bir yazar köpek boğuşturmaya kalksa herhalde e, tüm aydın kitle tarafından aforoz edilir. Yani kimse onu ciddiye almaz. E, halbuki e, bizim Anadolu'ya baktığımızda Kangal'ı bu kadar dünyada efsane haline getiren, Kangal'ın bu kadar bilinmesini sağlayan nedir? Eskiden işte Kangalların Yörük obalarındaki boğuşlar olurdu. En iyi boğuşan, en sert, en yavuz köpek, yavuz köpek denirdi o zaman. Üretilir ve yavuz hayvanlara ulaşılmaya çalışılırdı. Ya da iri bir kangal üretilerek irileştirmeye çalışılırdı. Yüzyıllar içinde de bu iş böyle geldi bugünlere kadar. Tabii daha sonra bu yasaklardan sonra ne oldu? Şimdi birazcık daha işte son dönem modasıyla e, görsellik öne çıkmaya başladı. İşte şov köpekleri, güzel yürüyen köpekler. Hani bu ne kadar doğru ne kadar yanlış baktığımızda yarışma alanlarına koca koca koruma köpeklerinin aslında artık evdeki süs köpeklerinden bir farkının kalmadığını da görüyoruz. Köpekler iş vasıflarını yitirmeye başladılar.
Yani bir yandan bu bir tartışma konusu. İşte iş vasıfları ne kadar önemli, ne kadar değil. Tek gerekli mi değil mi? Bir deprem oluyor. Ne yapıyoruz? Arama kurtarma köpeği arayışına gidiyoruz. Askerler, polisler hala en iyi bomba köpeği, en iyi uyuşturucu köpeği arayışındalar. İnsanlar evlerinde en iyi güvenlik köpeği arayışındalar. Bunun yanında diğer bir kanatta nereden gidiyor? İşte en iyi süs köpeği, en çok oyuncağa benzeyen köpek. Zaten toy grubu diye geçmeye başladı. Oyuncak grubu diye. O ayrı bir şey. Bir de tabii bu sokak hayvanı severlerimiz var. Ayrı ayrı dallarda yürüyorlar. Aslında hepsi kendi içinde başarılı faaliyetler yürütüyor ama nedense birbirlerine düşmanlık güdüyorlar. Bunlar yanlış. Şimdi arkadaşlar biz ilk bin dokuz yüz doksan sekizde işte Napolitan Mastif'imiz vardı. Eş yoktu Türkiye'de. Eş bulma şansımız yoktu. Napolitan Mastif Danua eşlemesi yaparken melez azmanı dediğimiz köpekler ürettik. Yani o zaman adı Carlos'tu. En son Isparta'da öldü zaten. Yani Isparta'da hayatını geçirdi. Ee, yüz yirmi kiloların üzerine kadar çıkmıştı. Yani baba Napolitan Mastif'ti. Anne Blue Danua'ydı. Devasa bir köpek olmuştu. İşte melez azmanı denen bir köpek olmuştu. Daha sonra e, zaman içinde bu işe meraklı arkadaşlardan işte Rottweiler, Fransız Mastif yapanlar oldu. Tabii ideal köpeğe ulaşma mantığı bizde de vardı. Yani en iyi, en iri. Asıl bizim derdimiz birazcık da Türk Mastifini üretmekti. Yani şimdi bugün bütün milletlere gittiğin zaman e, kendi adlarına anılan e, mastif köpekleri var. İşte Kore Mastifinden başlayın da İspanyol Mastifi, İtalyan Mastifi, işte Amerikan Mastifi, Fransız Mastifi, İngiliz Mastifi e, saymakla bitmiyor. Her ülkenin bir mastifi var. Ancak biz köpek işlerinde, yani köpek e, kinoloji biliminde çok geride olduğumuzdan dolayı tabii biz diğer ülkelerden farklı olarak işte Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra işgal dönemi yaşadık. İşte birçok köpeğimiz kaçırıldı, götürüldü ülkeden. Yani Tarsus Çatalburun'dan tutun da Kangal, Akbaş'a kadar hepsi de, özellikle Yalova Kopayı, hepsini yurt dışına kaçırdı emperyalist devletler. Ve biz geride kaldık. Şimdi bizim hayalimiz neydi? Türk Mastifini üretmekti. Bu noktada iki bin on bire kadar gelen amatör denemelerden sonra iki bin on bir yılında biz Türk Mastif ve Bandog Derneği'ni kurduk. E, dernekle de o yüzden gurur duyuyoruz. Biliyorsunuz sonradan dernek kuruluşlarında Türk isminin koyulması kaldırıldı. Eski bir dernek olduğu için hala adında Türk geçer. Türk Mastif ve Bandog Derneği olarak. E, iki bin on birden beri kayıt altında eşleşmeler yapıyoruz. Buradaki e, temel ayrışma noktalarımızdan bir tanesi bir Türk Mastif'in üretilmesi için ilk, yani ilkel dönemde Dogo Arjantinler ve Presa Kanaryolardan yola çıkılmıştı. Bundan kaç yıl önce, işte on yıl önce falan.
Oradan gelen soylar var kayıtlı halde. Artık bandog bandog eşlemeleri devam ediyor. Zaman içinde bunların içine Fransız Mastif, Napoliten Mastif dahil oldu. Yani tüy yapısını bozmamak için biz işte İngiliz Mastifleri dahil etmedik. Yani tüy yapısı da kısa kalsın istedik. Kafa büyük olsun istedik. İkinci bir çalışmada bizim Türk çoban köpeklerinin şehir yaşamına uyarlanmasıyla ilgili bir çalışma var. O da uzun zamandır devam ediyor. Türk kurt köpeği üretim projemiz vardı. O biraz akamete uğradı zaman içinde. Yani onu Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, Dumlupınar Üniversitesi de denedi geçmişte. Ama bizim yani e, hükümetlerimizin e, diyalektik devamlılığı söz konusu olmadığı için her dönemde yani bakanlıkların değişmesiyle beraber projeler de değiştiği için o projeler kesintiye uğradı. Biz daha sonra tabii bunu kendi bünyemizde, dernek bünyesinde tek başımıza yapma kararı aldık. Çünkü yani başkalarına güvenip yola çıktığınız zaman hep ortada kalıyorsunuz. İyi de bir noktaya geldik. Bu bizim Toma. Birazdan ben size Oscar'ı da göstereceğim. Bunlar Amerikan staff çevikliğinde, atletikliğinde, ciğerli, koşan, sert, çene yapıları çok güçlü. Ama cüsse olarak da hani Rottweiler, Cane Corso, Presa Canario grubundan bir tık daha iri köpekler. Amerika'da bunlar çok tutuluyor bandoklar. Bizim zaman içinde son on yılda ürettiğimiz bandokların hemen hemen yarıya yakını Irak üzerinden, Irak'taki Amerikan askerleri üzerinden Amerika'ya götürüldü. Yani Türkiye'de daha yeni yeni bilinmeye başlandı. E, Türkiye'de de bu işin e, kulaktan duyma e, moda olmaya başlamasıyla beraber her köpeğin birbirine çekilebileceği düşünülüyor. Halbuki burada arkadaşlar bakın kafa ve burun yapısı çok önemlidir. Burun yapıları birbirini tutmayan, fizyolojik özellikleri birbirine tutmayan ırkları eşleştirdiğinizde çok kötü yavrular alırsınız. Yani o yüzden birazcık daha böyle hani bu işe emek vermiş, bu yıllarki gelişmeleri kayıt altına almış bizim dernekteki bilgi birikimine ulaşmaya çalışın. Şimdi bandog mastiflerin özelliği nedir? Bir bandog mastifler çok güçlü köpeklerdir. Yani gücü seven insanlar için. İki, çok seri köpeklerdir. Üç, çok atletik köpeklerdir. Çok da güçlü köpeklerdir. Yani o yüzden koruma köpeği için ideal köpek olarak öne çıkıyor. Ve bilhassa bu pitbull grubunun dünyada yasaklanmaya başlamasından sonra özellikle e, pitbull seven insanlar işte daha tutarlı, agresyonu daha düşük, çocuklara daha sadık köpekler olduğu için bandoklara eğilim göstermeye başladılar. Ben bu bandog mastiflerin e, zaman içinde, yani önümüzdeki birkaç yıl içinde Türkiye'de zirveye oturacağına, en çok aranan köpekler haline geleceğine inanıyorum. Neden? Çünkü hem görsellik açısından çok güç, güzel, iri köpekler, caydırıcılığı çok fazla.
Ama atletik yapıları, iş köpek olma vasıfları çok yüksek. Eğitime çok yatkın köpekler. Eğitime de alınabiliyorlar. Çabuk reaksiyon veriyorlar eğitime. Duygusallıkları çok fazla. Değil mi Toma? Durumumuz bu. İkinci bölümde de ben size ne yapacağım? Oscar'la devam edeceğiz. Şimdi bir Toma'yı gösterdik. Bundan sonra da Oscar'la devam edeceğiz. Bu da bizim Oscar'ımız. Oscar da efsane köpeklerdendir. Şimdi Bandog Mastif'lerde erkekler yetmiş üzeri, yani yetmiş beş ila doksan kilo arasında. Yani kafa yapısını görüyorsunuz. Büyük, e, mastifi andıran bir çene yapısı. Alın şatır. Şurada görebilirsiniz. Geniş bir göğüs. Bilekler kalın. E, dişileri de elli ile altmış beş kilo arasında değişir. Ama bu kiloya rağmen çok atletik. Yani bir Bull Terrier, bir Amerikan Staff, bir Pitbull atletikliğinde seri, çok uzun koşabilen. Şimdi biz bu çekimleri rahat yapabilmek için bu delikanlıları bayağı bir yorduk yani. Yormasak bu çekimleri yapamazdık tabii. Yani şeyi yok. Önce bir çalıştırdık, bir kendilerine geldiler ki enerjilerini attılar. Biraz duruyorlar. Çok kaslı ee, ve sert köpeklerdir arkadaşlar. Koruma köpeği olarak ideal köpeklerdir. Bunları daha çok bu Amerika'daki rapçilerin çektiği kliplerde falan da görürsünüz bandokları. E, Bandog Mastifler sonuçta adı üzerinde mastif melezlemelerinden gelen köpeklerdir. Bugün mesela çok konuşuluyor şu sıralar, Afganistan'da Blue Kuttalar var. Blue Kutta'ya baktığınız zaman aslında o da bir bandog çalışması. Yani iri ırklar. Büyük ırkların birbiriyle eşleştirerek ortak özelliklerinden e, yeni e, ırk üretebilme çalışmasına biz bandog çalışması diyoruz. Burada nereye yönelmeye e, uğraştığınız önemli. Mesela biz ilk yaptığımız prototip uygulamaları ne yaptık? Avcılara dağıttık. Bunların domuz avındaki varyasyonlarını e, görmeye çalıştık. Domuz avındaki etkilerini görmeye çalıştık. Avda da etkili oldular ancak avcıların genel tabirleri şu oldu. Dediler ki biz hayvanı ateş edemiyoruz. Çünkü köpeğin sürüp bize hayvanı getirmesi lazım. Kendinin vurulmaması lazım. Bandoklar yani işi silaha bırakmadan kendileri halletmeye çalışıyor dediler.
O noktada bizim avcılık sporumuz olmuyor dediler. E, bandoklar tabii kendileri avlanmayı tercih ederler. Avcı köpeklerdir. Korumacı köpeklerdir. Diğer ırklara göre, koruma ırklarına göre daha sessizdirler. Yani özellikle sitelerde, e, bahçeli evlerde komşu rahatsızlığına neden olmazlar sessizliklerinden dolayı. O sessizlik belki de Presa Canario kanatından geliyor olabilir. E, duygusal anlamda çok duygusal iletişim kurabileceğiniz köpeklerdir. Zekaları çok yüksektir. Yani kendileri denklem çözebilirler. Yani avı kovalarken taktik geliştirebilirler. Bizim geçmişten beri ürettiklerimiz işte e, Türkiye'de biz şöyle bir hata yaptık. Mevcut tek bir federasyon vardı eskiden. Biz bunları kayıt altına alabilmek için federasyona çok gittik geldik ama dedik biz bu ırkın çalışmasını yapıyoruz. Siz bunu kayıt altına alın. İşte sizin kaydınızla devam etsin. Dediler hayır, e, biz buna izin alamayız yurt dışından dediler. Biz dedik yani yurt dışından izin istemiyoruz. Sizin kayıt altına almanızı istiyoruz. Hayır, biz öyle bir hareket yapamıyoruz dediler. Biz de onun üzerine Türk Mastiff ve Bandog Derneği'ni iki bin on birde kurduğumuz derneği devam ettiriyoruz. Bu hayvanlarımızın hepsi, köpeklerimizin hepsi oradan kayıt altında. Anne babaları belli. Secereli olarak devam etmektedir. Tahminime göre yani iki bin yirmi sekizlerden sonra e, ırk standardı tam oturmuş olacaktır. Aslında baya baya yüzde ellilere oturdu. Yani çıkan yavrulardan nereye gelebileceğimizi görüyoruz artık. Ama iki bin yirmi sekizlere doğru e, son seleksiyonlarla, yani son elemelerle bu yıl biraz ağırlık vereceğiz. Bu yıl damızlık sayısını altmış dörde çıkarttık. altmış dört damızlık üzerinden hareket ediyoruz. iki bin yirmi sekizden itibaren de tescil edebileceğimizi düşünüyoruz. İsim olarak Türk Mastifini değerlendiriyoruz. Bazı arkadaşlar hani Jack Russell Terrier ya da Doberman gibi senin adını verelim abi falan diyorlar. Senin adını anılsın köpek diyorlar. Onu tescil aşamasına geldiğimizde ona karar vereceğiz. Ama şu anki halleriyle her biri e, Bandog Mastif bunların. İşte Türk Mastifi ya da adını ne koyacaksak oraya net ırk standardının oluşması için bir beş yılımız falan daha kaldı. Bakalım. Çalışmalar devam ediyor. Bu konuda gönüllü olan arkadaşları derneğe üye olmaya da bekleriz. Dernek faaliyetlerine katılmaya da bekleriz. Zaten bizim dernek faaliyetlerinin içinde üretim yapacak arkadaşlar için konuşuyorum. Ee, nasıl iyi bir üretici olabilecekleriyle ilgili e, üretici seminerleri mevcut. Köpek üretimiyle alakalı derslerimiz mevcut. Her zaman bekleriz. Bugünlük bu kadar. Bandog ciddi bir köpektir. Ciddi insanlara yakışır. Yani ben bu işte en iyi, en güzel ulaşmak istiyorum diyen arkadaşların tercih edebilecekleri top on köpek ırkından bir tanesidir. Sağlıcakla kalın, esenlikler diliyorum.